Evet arkadaşlar, bir vlogun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Sanki bir sürü vlog <laughs> çekmiş gibi. İlk videomun acemiliğim için kusura bakmayın. İlk defa çektiğim için çok bir bilgim yok ama inşallah severek, beğenerek, <laughs> eğlenerek izlersiniz. Bu bölümü o söyleyip söylemedi şu anda.
Ben nerede söyleyeceğimi kaçırdım.
<laughs>
Bir kerecik güler misin? Ne güzel gülüyorsun sen, kurban oldum.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Umarım severek, beğenerek, eğlenerek.
Umarım severek, eğlenerek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsin ya.
Umarım, inşallah.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
İlk videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şu an uykum geldi. Bu benim ilk videomda. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Evet.
Şeyimiz yok, kurdelemiz yok ama olsun.
Ay bacağım çok çirkin görünüyor. Özür dilerim herkesten.
Bacak böyle. <laughs> Sil bunu. Arkadaşlar şimdi voleybol. Şimdi çok kötü duruyor.
Bacağını da izliyorlar.
Ha, bacağım. <laughs> Bacağım görmüyor.
Kanka sen bozunca bir daha yapamıyoruz saçı.
Hayır, ben böyle açmak için açtım. Evet arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba. Enes Batur.
Kanka sen düzgün yapamıyorsun.
Enes Batur gibi oldum. Tamam, açılış yapamadığım için kabulleniyorum. Biz birazdan yiyecekler...
Kanka neredesin sen şu an? Gole neden? 100 gole. Arka.
Of ya. Of deli ya.
Bu için aldım.
Arkadaşlar. Bir şey, bayağı bir şeyler aldık. Şimdi göster. Aman konuşamadım. Hepinize merhabalar. Merhaba. <laughs> Yapamadım. Ya yapamıyorum. Ama ne diyeceğim?
Biz hep açıklamada veya bitişte bitiyoruz yani. Akşam rutini gibi bir şey olacak diyeceksin. Aslında günlük vlog olacaktı diyeceksin ama aslında akşam rutini gibi bir şey oldu diyeceksin. Çünkü akşam başlatıyoruz.
Benim uykum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarım günlük vlog çekiyoruz. Şu anda saat akşam 7. Niye bu kadar geçe kaldık? Aslında sabah vlog... Ay <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar, hıçkırık tuttum da.
Sabah video çektik, o yüzden geçe kaldı.
Ya anne bozma ya.
Ya yeter ama ya.
Ama yeter ya.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Ve kimse tutamaz.
Sen beni hiç kim.
Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz.
Bence bunu başa koyabiliriz.
Sabah işte. Ya bir çık. Bir çıkar mısın? Rica ediyorum ya.
Evet, normalde günlük vlog olacaktı ama akşam.
Arkadaşlar bir kapatıp gelebilir miyiz? Evet arkadaşlar. Vlog yapıyoruz. Akşam vlog.
Normalde günlük vlog olacaktı ama sabah video çektik ve bu hanımefendi 2'de uyandı.
Sizin için video çektik. Şuradaki cam niye buradan?
O yüzden...
Ama yeter.
Ya bir dur artık ya.
Ama bu ne ya?
Kır kanka camı. Aç.
Ya şunu köşeden tut ya.
Kapat. Kapat.
En baştan mı çekiyoruz?
Evet.
Ha öyle.
Mahallenin bastisi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar. Arapilli farozli, Arapilli farozli, mahallenin bastisi, mahallenin bastisi.
Söyleme, yalan söyleme. Yalan söyleme. Ya.
Ama ne diyecektim?
Çok zekiyim ya.
Evet arkadaşlar Azra...
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Bir saniye. Bana nereden? Var.
Şey.
Vurduk inşallah.
Evet. Severek, beğenerek, eğlenerek izlemişsin.
Allah'ım kankamın beyin nasip et ya. <laughs>